Şimdi Karadeniz'e gidelim değerli izleyenler. Artvinli üretici çay taşımak için pratik bir çözüm buldu. Mehmet Durmuş çatı sacını kullanarak çayları bahçeden araçlara ulaştıran bir sistem geliştirdi. Bu sistemle hem zamandan tasarruf ediyor hem de çayların zarar görmesini önlüyor.
Karadeniz'in zorlu coğrafyasında çayı bahçeden yola ulaştırmak kolay olmuyor. O sıkıntıyı yaşayan çay üreticilerinden biri de Artvin'in Hopa ilçesinde yaşayan Mehmet Durmuş.
Normalde e, komşularımız çayı sepetlere dolduruyor. Çay bahçesini aşağı doğru yuvarlatıyor. E, çay zarar görebiliyor, çamurlanabiliyor, çuvallar yırtılabiliyor. Aşağıya indiği zaman o sepet başka bir e, çay sergisine aktarılıyor. Zahmetli oluyor.
Mehmet Durmuş toplanan çayı taşıma sorununa pratik bir çözüm buldu.
Şimdi de e, çayı e, bahçenin e, yoluna ulaştırmak için böyle saç düzeneği yaptık. Bu saç düzeneğinden çayı kaydırıyoruz. Ben makineyle çayı topluyorum, e, saca döküyorum. Elim hiç çaya dokunmadan ta buralara kadar iniyor. E, sergilere koyup arabaya koyuyoruz, götürüp satıyoruz.